Daha önce Çinli sosyal medya uygulaması TikTok'ı yasaklayacağını açıklayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, bu kez bu uygulamanın bir Amerikan şirketine satılması için şirkete süre verdi.
Amerika ile Çin arasındaki çekişme sosyal medya uygulaması TikTok üzerinden devam ediyor.
No security problems with China.
Daha önce TikTok'u yasaklayacağını açıklayan ABD Başkanı Trump, şimdi de popüler sosyal medya uygulamasının bir Amerikan şirketine satılması için 45 gün süre verdi.
It's got to be an American company. It's got to be American security. It's got to be owned here. We don't want to have any problems with security, et cetera. And something could.
Trump, ülkesindeki kolu herhangi bir Amerikan şirketine satılmadığı takdirde Çin merkezli sosyal medya platformu TikTok'u yasaklayacaklarını tekrarladı.
CARES Act
TikTok'un Çin'in kontrolünde olmasını istemediklerini vurgulayan Trump, buna güvenlik kaygılarını gerekçe olarak gösterdi.
But we want no security problems with China. It's got to be an American company.
Microsoft ya da başka bir firmaya satılmadığı takdirde TikTok'u 15 Eylül'de kapatacağız dedi.
It's got to be American security. It's got to be owned here. We don't want to have any problems with security, et cetera.
Öte yandan Microsoft'tan bir yetkili de Trump'la görüşerek satın almaya yönelik araştırmalara başladıklarını açıkladı. Uygulamanın ABD, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'daki hizmetlerinin satın alınması için görüşüldüğü belirtildi.